Arkamda görmüş olduğunuz bu bina Türkiye'de sayılı ve nadir binalardan bir tanesi. Tam anlamıyla mühendislik harikası diyebiliriz. İşte bu mühendislik harikası binanın detaylarını sizlere aktaracağız. Sağlık Bakanlığı tarafından yayınlamış olduğu genelgede birinci ve ikinci deprem bölgelerinde yapılan 100 ve 100 üzeri yataklı hastanelerde deprem izolatörünün yapılması şartı konuldu. İşte bu şartları sağlayan hastanelerden bir tanesi de Erzincan Araştırma Hastanesi. Burası 500 yataklı araştırma hastanesi. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz kolonlarda toplam 369 tane izolatör bulunmaktadır. Şöyle yanaştığımız zaman izolatörler ne işe yarıyor? Tam da bu izolatörün altındaki kalan kısım kolonlar sabit kalıyor. Üstte izolatör deprem zamanında izolatörler sarsıldığında yukarıya şiddetin gitmesini ve azalmasını önlüyor. Bu da hastanelerdeki o anda deprem anındaki ameliyatlar, tıbbi malzemeler, yoğun bakımların daha az etkilenmesini sağlıyor. Burada şunu da belirtmek lazım. Türkiye'de sayılı ve nadir binalardan bir tanesi diye söylemiştik. İşte burada bir cihaz görüyorsunuz. Bu cihaz hastanenin bütün katlarında bulunmaktadır. Nedir bu cihaz? Bu cihaz yapı sağlığı izleme ölçüm cihazı. Bu cihazlar deprem anında kaç şiddetinde deprem olduğu ve yapının, binanın hasar görüp görmediği an ve an bilgisayarlara, sistemlere iletiliyor. Evet, bu binada asansörler deprem anında ve yangın anında herhangi bir sıkıntılı bir anda hangi katta olursanız olun tahliye edilecek kata asansör sizleri bırakıyor. Evet, binanın ön yüzünde yani polikliniklerin ön tarafında bulunan bu topraklı yapı neden burası boş olduğunu şöyle izah edelim. Bu kaldırımın ve bu sacların deprem esnasında sarsılarak genleşmesini sağlıyor. O yüzden toprağın bu tarafının doldurulmamasının sebebi budur. Görmüş olduğunuz gibi aşağıda boşluk vardır ve binanın 360 derece etrafındaki boşluk bu şekildedir. İşte buranın bu şekilde boşluk bırakılmasının sebebi de budur. Arkamda görmüş olduğunuz sac da deprem esnasında ileri geri giderek binanın bozulmamasını sağlıyor.
Evet, Türkiye'de sayılı ve nadir binalardan bir tanesi olduğunu söylemiştik. Şimdi bu yan tarafta görmüş olduğunuz kaldırım şeklindeki yapı aslında bir nedeni var. Bu nedeni dilatasyon boşluğu, yani deprem esnasında izolatörlerin sallanmasıyla depremin yan tarafına ve kendisine zarar vermemesi için bu boşluklar oluşturulmuş. Evet, hastane bahçesinde görmüş olduğunuz bu demir saclar dilatasyon boşluğu. Nedir? Bu dilatasyon boşlukları deprem anında sarsılmayı daha çok hafife indirecek ve ana binanın sarsılmada daha az hasar alabileceği ve aşağıda görmüş olduğunuz izolatörlerin daha sağlıklı çalışabilmesine yarayan boşluklardır. Buradaki hastanede onlarca var. Bu dilatasyon boşluklar sayesinde depremde ana bina daha az hasar almış olacak. Evet, ana bina arkamda görmüş olduğunuz bina ve bu binanın burada yapılan bir demirin tabii ki bir sebebi var. Görmüş olduğunuz bir boşluk bir aralığı olarak geçiyor. Bu da tamamen şu anda üzerinde olmuş olduğunuz şu hat üzerince dilatasyon boşluğu var. Bu dilatasyon boşluğu deprem sayesinde binanın sağa sola oynadığı zaman bu demirlerde iç içe geçip bozulmaması için aralıklı bırakılmıştır. Araştırma Hastanesi poliklinikler ve servisler kısmı, yani ana bina ve yan tarafta idari bina var. Bu iki binanın arasında görmüş olduğunuz bu saç tamamen arkası ve altı boş olan bir saç, yani dilatasyon boşluğu dediğimiz bir alan ve devamında da bu şekilde ana binanın 360 derece, yani etrafının tamamen bu şekilde yapıldığını görebiliyorsunuz. Burada yapmış olduğumuz çekimlerde siz de gördüğünüz gibi bunun altının boş olmasının sebeplerinden bir tanesi de demiş olduğumuz gibi bina deprem esnasında daha rahat süspansiyon edilmesini sağlıyor ve binalar yıllar geçtikçe çökmeler ve oturmalar meydana geliyor. İşte bu oturma ve çökmelerden binanın hasar almaması için yapılmış bir mühendislik harikasıdır. Yukarıda görmüş olduğunuz saclar da iç içe geçmiştir ve bu saclar da deprem esnasında sallanmasını ve hasar almamasını önleyen saclar olarak yapılmıştır. Hastane, Araştırma Hastanesi Dörtyol yerleşkesi gördüğünüz gibi mühendislik harikası ve Türkiye'de sayılı ve nadir hastanelerden ve binalardan bir tanesinin olduğunu size aktarmış oluyoruz.